İnsanlar neden kaderlerinden razı olmaz? Çünkü hayal ettikleriyle yaşadıkları örtüşmez. Kimi çocukluğunda eksik kalan sevgiyi telafi edemediği bir ömür yaşar. Kimi emek verip de karşılık bulamayınca yüreği kırılır. Bazısı da filmlerde veya sosyal medyada gördüğü mutlu profilleri görüp hepsinin gerçekten filmde veya sosyal medya paylaşımında olduğu gibi mutlu zanneder ve onlar gibi olamadığına üzülür. Dolayısıyla kendi hayatından hiç memnun olmaz ve kaderine küser. Halbuki gerçek hayatta belki de onlardan daha mutlu ve kafası onlardan çok daha rahattır. Ama farkında değildir. Psikolojik olarak da insan kontrol edemediği durumlara karşı huzursuzluk duyar. Kader dediğimiz şey ise çoğu zaman bizim kontrol alanımızın dışındadır. Bu yüzden teslimiyet zor gelir. Ama unutmamak gerekir. Rabbimiz kırık kalpleri de bilir. Onları şefkatle sarar.